Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Koronavirüs Bilim Kurulu, Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca başkanlığında saat 17'de video konferans yöntemiyle toplanacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın başkanlığında video konferans yöntemiyle yapılacak toplantıda aşılama çalışmaları, tedbirler, korona mutasyonu ile ilgili konuların ele alınması bekleniyor. Toplantının ardından yazılı açıklama yapılacak. Öte yandan Cumhurbaşkanlığı Kabinesi de çarşamba günü bir araya gelecek. Kabine toplantısında koronavirüs tedbirlerinin ele alınması bekleniyor. Koronavirüs pandemisi ile mücadelede alınan kararlarla vaka sayıları 6 ila 7 bin bandına indirildi. Yeni mutant virüslerin vaka sayılarını hızla arttırması gibi olağanüstü bir neden olmaması halinde Mart ayı ile birlikte kısıtlamaların yavaş yavaş esnetilmesi, yeni normale doğru bir geçiş planlanıyor. Bilim Kurulu'nun çalışmaları doğrultusunda yarın yapılacak kabine toplantısında ele alınması beklenen kısıtlamaların kaldırılması formülleri şöyle: uzun süredir kapalı olan kafe ve restoranların Mart ortasından itibaren belli kurallarla açılması planlanıyor. Ancak buralar maskelerin indiği ve bulaşın en fazla arttığı yerler olduğu için zamanlamanın iyi yapılması, kuralların da sert ve net konulması bekleniyor. Planlanan düzenlemede 30 ve 50 düzenlemesi öne çıkıyor. Bu kapsamda, kafe ve restoranlara HES kodu ile giriş yapılabilecek, iç ve dış mekanların kullanımı farklı olacak, İç mekanda kapasitenin en fazla %30'u, 10 masa varsa 3 tanesi hizmete açık olacak, dış mekanlarda %50'si, 10 masa varsa 5 tanesi hizmete açılacak. Bulaşın olmaması için müşterilere oturma sınırlaması getirilmesi planlanıyor. Bu sürenin de 45 dakika olabileceği belirtiliyor. Mart itibarıyla önce ilköğretim, arkasından da orta öğretim kurumlarının hibrit model ile eğitime başlaması hedefleniyor. Gidişe göre bu sürelerin değiştirilebileceği, yaza da sarkıtılabileceği belirtiliyor. Sağlık Bakanlığı'nın yazılı açıklaması yayınlandığı an kanalımızda olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.